Değerli basın mensupları, kıymetli milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım,
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremleri sonrası on bir ilde geniş çaplı etüt çalışmaları başlattı. Bakanlığın koordinasyonunda üniversitelerden bilim insanlarının öncülüğünde çalışmalar yürütüldü. Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde de riskli bölgelerle ilgili yaklaşık yedi bin sekiz yüz elli dört hektar alanda saha çalışmaları yapıldı. Fay hatları üzerindeki bazı noktalarda detaylı incelemeler gerçekleştirildi. Fay hatlarının deprem üretme potansiyelini ve yaşlarını ortaya koymak için bilim insanları gözetiminde hendekler kazıldı, numuneler alındı. Bu numunelere dair laboratuvar sonuçları daha detaylı inceleme için Londra'da laboratuvarlara gönderildi. Detaylı sonuçlar bakanlığa ulaştı. Bu rapordaki bilimsel tespitler doğrultusunda Kahramanmaraş Mikro Bölgeleme Etüt Raporu hazırlandı. Bakan Kurum, Kahramanmaraş Milletvekilleri Ömer Oruç, Bilal Debgici, Mevlüt Kurt, Tuğba Köksal ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'le etüt raporunu inceledi. Ardından raporun sonuçlarını açıklayan Bakan Kurum şunları söyledi.
sonuçlarımız geldi ve bu sonuçlara göre bölgede yerleşime uygunluk durumlarını artık net olarak belirlemiş olduk. Buna göre Kahramanmaraş fay zonlarından bazılarında deprem üretme potansiyeli bulunmadığı, dolayısıyla fay sakınım zonu konulmasına gerek olmadığı sonucuna vardık. Bu çerçevede bu alanları uygun olmayan alan tanımı yerine önlemli alan olarak yeniden düzenledik. Kahramanmaraş fay zonu segmentlerinden birinde ise durum farklıdır. Kentin güneyinden geçen fay segmentinde deprem üretme potansiyeli tespit edilmiştir. yetmiş metre genişliğinde fay sakınım bandı bırakılmıştır. Sonuç olarak elde edilen mikro bölgeleme etüt raporunda belirtilen yerleşime uygunluk durumları göz önüne alınarak belediyemizce imar planı revizyonları yapılacak, plan kararı ve gerekli önlemler doğrultusunda yapılaşmaya gidilebilecektir.